Evet, yeni bir güne herkese selamünaleyküm. Gönül isterdi ki Camuka şu güzel havayı, şu sessiz, şu kuşların sesinin içine etmesin. Ama yapacak bir şey yok. Bağırma. Ne bağırıyorsun? Ne var? Hiçbirinden ses çıkmıyor. Bir tek sen ya. Dönüp ona bir bağırıyor. Bir ona havlıyor. Bir ona havlıyor. Evet, sesler geliyor. Zindan gel. Zindan. Neyse o zaman Zindan. Sen çıkma. Evet arkadaşlar, Zindan doğum yaptı. Tabii niye tadım yok? Nerede o? Dumanın oğlu nerede? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Manyak. Dur ben sana yemeğe getireceğim. Maalesef arkadaşlar. Zindan.
5-6 yavru getirdi. Birkaç tanesini öldürdü. Bilmiyorum, öldüler yavrular. Şu an 4 tane kalmış. 3 dişi bir erkek. Bilmiyorum artık. Bizim şansımıza bilmiyorum. Bu sefer o ölen yavrular da galiba dişiydi yani. Çünkü moralim bozuktu. Bakmak bile istemedim. Yani gene istediğimiz olmadı ama yapacak hiçbir şey yok yani. Yani sadece üzüldüğümüz nokta insanlara karşı mahcup oluyoruz. Yani ben biliyorsunuz sırf bu yüzden kimseye söz vermek istemiyorum. Ama söz verdiğimiz insanlar var. Bakalım hayırlısı. O da şu an o yavrular duruyor. Bakalım yani eğer birkaç gün sonra onlara da bir şey olmazsa tabii. Durun şu bizim dumanın oğluna biraz yemek vereyim. Ya gidelim bakalım. Yani vallahi açıkçası arkadaşlar ben hayal kırıklığı yaşıyorum. Açıkça söyleyeyim. Yani biliyorsunuz çok sıkıntılar çekiyoruz. Hep inşallah bu sıkıntımızı giderecek diyoruz. Umudumuzu neye bağlarsak üstümüze yıkılıyor. Artık ne yapacağımızı vallahi biz de bilmiyoruz. Koş. Gel. Gel gel gel.
Patileri falan hep karabaşa benziyor. Hiç beyazlık yok. Dumanda biraz var da karabaşta hiç yok. Ne yapıyorsun Zeyna? Çekil şuradan. Çekil şuradan. Hayret bir şey ya. Sana verdiğim yemeği yemiyorsun. Hep yavrunun yemeğini mi yiyeceksin? Gel ben sana yemek vereyim. Zeyna gel. Zeyna gel. Zeyna gel. Zeyna, Zeyna gel. Çık. Çık şuradan. Ya Zindan, o ne bağırışmalar Zindan. O dumanın oğlu da diyor sen anneme kızma. O yesin zaten. Ah, Zeyna ekstra yiyor. Dur. Dur Zeyna'nın yemeğini de hazırlayayım. Zeyna gitti galiba. Zeyna buradasın. Dur bir saniye. Zeyna gel. Zeyna öyle baktım ki Zeyna hala bir gram kilo vermedi. Nasıl yerini biliyor.
Al. Sen al. Sen yemeğini şurada ye. Manyak. Manyak. Küçük. Küçük. Dur gidip annesiyle beraber yiyecek. <laughs> Zehir. Zehir de çok az bir zamanı kaldı. Bakalım Zehir'de ne tür bir hayal kırıklığı yaşayacağız. Biliyorsunuz Beraz zindan yavrularıydı. Biz zindanı Beraz'la eşleştirmiştik. Ya ne var? Ya yemin ederim ben böyle bir şey. Ya ne sızlanıyorsun? Yani ne var ne var ya, bırakayım mı seni? Bırakayım parçalasınlar mı? Ya bu nasıl bir şey ya? Hey. Ya yemin ederim artık böyle bıktırmış yani, bıktırmış. Aynı Reyna gibi. Diğer bizim ilk Reyna. Böyle yapıyordu, sırf böyle yapıyordu diye verdim. Sonra diğer Reyna'yı getir, diğer Reyna da aynı. Sırf böyle yapıyor diye verdim. Bu da şu böyle. Ya dünyanın en iyi köpeği olsa bile vereceğim ya. Ya ne var yani, ne var? Ha bana söyle. Hepsi yatmış, uzanmış, sen niye bağırıyorsun? Abi bizim köpekler moralimin bozuk olduğunu acaba anlıyorlar mı? Mesela normal ben bunu yani deneyimledim. Ne zaman benim canım sıkkın olsa, bile moralim gerçekten bozuk olsa bizim köpekler hiçbiri yani ses etmiyor bakın. Hepsi durmuş. Bir tek Camok.
Zehir. Yani vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi artık yapacak bir şey yok. Nasip. Nihayet biraz olsun sustun yani. Hayret. Bak, tutsunlar bunu. Paramparça etsinler. O gene kalkar, gene aynısını yapar, gene aynısını yapar. Yani arsız bir köpek. Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi nasip, sağlık olsun. Yani inşallah bu yavrulara da bir şey olmaz. Dişi dişi, artık yapacak bir şey yok. Yağmurdan sonra hava bugün güzel. Her yer suyunu açmış. Yani dün akşam yağmasına rağmen bakın hemen bir yeşillik gelmiş, yani toprak bir canlanmış. Bizim ağaçlar baya güzel olmuşlar.
4 metre olmuşlar rahat. Bazıları tabii hepsi değil. Ama güzel, seneye daha da güzel olurlar. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi valla. <clears throat> Hani hiç istediğimiz gibi olmasa da zindan doğum yaptı. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Nasip. 4 yavrusu var. İnşallah onlara da bir şey olmaz. Ben var ya gidiyorum, Camoka hemen kalkıyor. Ben gitmek istemiyorum çiftliğe. Bu huzuru bozmak istemiyorum yani. Şuraya dumana bir kulübe yapmayı düşünüyorum. Onu bir an önce yapsam çok güzel olacak. Bir an önce onu yapmam lazım. Şu an sessizlik hakim. Hiç o sessizliği Camoko'yla bozmak istemiyorum. Pars. Ne yapıyorsun? <laughs> Vay sizi manyaklar vay. Ben gideyim biraz kara kara düşüneyim.
Dışarı çıkacak mısın? Kapı kapı. Ya kapı kapı way way kapı. Ha şöyle bir sabit dur. Bir saniye. Git git. Ne var? Niye öyle yapıyorsunuz? Bak anneleri dışarı çağırıyor da onlar gelmek istemiyor. Neyse yerleri iyi zaten. Ot doldurmuşum içerisini. İçinde istediklerini yiyorlar. Bizim burada bile ağaç çıkmış. <laughs> Bu sene ektiğim elma ağaçları, onlar da güzel yeşerdi. Tabi artık en fazla 15 gün sonra artık hepsi de bir yaprak dökümü yaşayacaklar. Şurada su var. Ben bizim tavukları da bırakayım. Onlar da dışarı çıksınlar. Şu güzel anı yaşasınlar. Hatta durun durun bırakalım. Gelin bakalım. Siz gelin. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Gel gel gel. Ben size tabii ki de ekmek vereceğim. Hava sıcakken yani yazları ekmek veriyorum. Kışları da buğday veriyorum. Onlar şu an dışarı çıktı. Birkaç tane ekmek şuraya, şu suyun içine koyacağım. Gel şöyle. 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 Bu ekmek nemleniyor. Sonra onları havalıyorum. Neyse bu kadar yeter. Ha, şimdi şöyle bastıralım suyu. Şöyle güzelce bir sularını alsınlar. Gel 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 gel. Gel bak ben sana getirdim gel. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Gel Horhor Bey. Al Horhor. Koş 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 koş. Bu <clears throat> sabredemedi. <laughs> Al ye al. Ha. Cu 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 cu. Bir güzel yiyin, tamam mı? Horhor Bey bu haremin ağası. Diğer bütün horhorları sürgüne gönderdi. Kendisi tek başına bu medeniyete krallık ediyor. Yuva için kavga ediyorlar galiba.
Artık kış geliyor ya, kışın kendilerine korunaklı bir yer yapmaya çalışıyorlar herhalde. Bakın bunlar gitmiyor. Bunlar kışın da burada. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Horhor Bey'i beğenmeyi unutmayalım. <laughs> Hepiniz Allah'a emanet olun.